Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün doğalgaz borusunun ortaya çıkarmış olduğu çirkin görüntüden nasıl kurtulabiliriz örneğini göstermek istedim. Kapının önündeki saatten itibaren görüntümüz başladı ve bu şekilde mutfağa giriyoruz. Sol taraf ocağa, sağ taraf kombiye gidiyor. Şöyle göstereyim. Tabii ki boruyu da boyayabilirsiniz. Ama bu şekilde kaplama da kullanabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirdeki tesisatla uğraşan mühendisliklerden bu boru kapaklarını bulabilirsiniz. Bu arada bunları da yıkayabiliyorsunuz. Mesela ocağın yanındayız. Kızartma esnasında kirlenen bu parçayı bu şekilde sökebiliyorsunuz. Tekrar takabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda çamaşır suyu, cif ve benzeri de temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.